Karam da sandalyeye çıktı. Alıştı artık değil mi Karam? He mi kuzum? <laughs> Uy maşallah. Sihan içinde yeşil gözler. Çok güzel. Biraz da temizledik Karam'ı, değil mi? Çok kirliydi. Pasaklı seni. Temizlendin, daha dışarılara çıkma, tamam mı? Prenses de balımın yerinde yatıyor. Gel sen de camın önüne çık hadi. Hadi. Gel. Hadi bakayım. Gel buraya çık hadi. Hadi gel. Hadi. Hadi sen de buraya çık, dışarıyı seyret hadi. Hadi bakayım. Çıkacak mısın? Gel. Hadi gel bakayım. Çok ürkek ya. Gel. Hadi gel. Alışacak ama değil mi? Hadi gel. Evet, annesi bırakıp gitti. Her zamanki gibi kediler böyle yapıyor. Bırakıyorlar yavrularını. Hadi gel. Hadi gel buraya. <laughs> Evet, Karam tamamen yerleşti. <laughs> Daha kalkmaz buradan. Dışarıda da çok güzel kar yağıyor. Karam da oturuyor. Dışarıyı seyrediyoruz beraber. Karam, nasılsın? İyisin, iyisin maşallah. Hadi bakalım. Yerin de güzel oldu. Yalnız balımı nasıl yapacağız? Orası balımın yeri. İnşallah balım seni kovmaz oradan. Prensese bir şey demiyordu. Sana da bir şey demez herhalde. Dur bakalım.